İtiraflar, dertleşmeler.
Hatıralar, Çekim 1.
Efendim merhabalar, sevgiler, saygılar. Tekrar görüştük, tekrar buluştuk, mutluyuz bundan. Stüdyoda Barhadır'dayız. Bahadır Tokmak kanalındasınız efendim. Bugün bu videoyu çekmemizin küçük bir amacı var. Sizlerle birazcık dertleşeceğiz. Benim geçmişimden, bizim geçmişimizden, medyanın geçmişinden, hatıralarımızdan ki hatıralarımızın içinde rahmetli olan bugün kaybettiğimiz Alparslan Türkeşler, Necmettin Erbakanlar, Bülent Ecevitler, Mesut Yılmazlar ve çok değerli muhterem siyasilerimiz, rahmetli 9. Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel. Onlardan da kısa kısa bahsederek hem kendi geçmişimizi ve bugün bu YouTube kanalına, Bahadır Tokmak kanalına gelişimizin küçük bir özeti. Sabırla efendim arzu ederseniz, dinlerseniz çok şeyi bizden bir kez daha hatırlamış ya da hiç duymadığınız bazı anıları da öğrenmiş olacaksınız. Efendim benim Instagram sayfam ve Facebook sayfamız var. Her çağdaş bugünlerde herkesin olduğu gibi naçizane. Hem de Twitter'da da yeniyim bu arada. Onu da açıklamak isterim. Kayıt tarihimiz 2017-18 gibi bir şey gözüküyor ama bir arkadaşım açmıştı. Daha sonra öyle kaldı atıl biçimde tiyatronun yoğunluğundan, sosyal medyanın biraz benim kusurum, benim hatam dışında kalmamdan kaynaklı. Fakat bu YouTube kanalıyla beraber Twitter'da da aktif oldum ve dolayısıyla bizi her yerden takip edebilirsiniz. YouTube kanalımız Bahadır Tokmak'ta, benim Instagram sayfam Bahadır Tokmak'ta, Facebook'ta ve Twitter'da. Aslında hepsinde de ayrı ayrı içerikler üretip sizinle paylaşmayı, dertleşmeyi umut ediyoruz oralarda. Tabii ki çizgimiz, arzumuz, emellerimiz, bulunduğumuz zemin aynıdır. Bunu ifade etmek istiyorum. Ve bana çeşitli mecralarda değerli seyircilerimiz, eskiden gelen, ta Flash TV döneminden gelen, hatta benim dizi kaynanalardan beri takip eden ya da tiyatro seyircilerimiz içinde olanlar, ya şimdiye kadar neredeydiniz, ne yapıyordunuz gibi haklı sorular sordular. Bu arada ben bir daha kusurumu ifade edeyim. Değerli tiyatrodaki arkadaşlarım, bugün Bahadır kanalında, Tokmak kanalında beraber çalıştığımız ekip arkadaşlarım hepsi daha önceden ya bunu yapalım, illa bak YouTube'da da bir şeyler yapalım derken ben hem tiyatronun yoğunluğundan hem de belki de bilmiyorum yani çok farkında olmayışımdan aslında gecikerek başladık bu işe. Ama şöyle diyecek olursak muhalif kimlikle sanat yapmaya, tiyatro yapmaya, televizyonda bir şeyler üretmeye ise başlangıç 1994-95 yayın dönemi. Yani aslında o kadar eski. Arkadaşlarımla beraber başlamıştık Flash TV'de sabah kahvesi olarak. Hatta kulağı çınlasın, Mehmet Çepiç diye bir arkadaşımız vardı. Bugün de bilirsiniz televizyonlardan, dizilerden, arka sokaklarda mı oynuyor? Bazı dizilerde de oynadı ama hatırlayamıyorum şimdi. Kulakları çınlasın, selamlar olsun. O daha sonra ya bunlar çok politik işler, bana göre değil deyip haklı olarak kendi yolunu farklı seçmişti. Biz sonra bir başka arkadaşımla devam ettik. Aynı çizgide küçük bir anayasa oluşturmuştuk o zaman. Bu küçük anayasayı bugün de Bahadır Tokmak YouTube kanalında takip etmeye çalışıyoruz. O da şu, gayet çok açık, net, berrak. Efendim Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasına yürekten bağlıyız. Bu memleketin bölünmez bütünlüğüne, bayrağımıza, vatanımıza, memleketimizi memleketle biz yapan hasletlerine, değerlerine, milli, maddi, manevi tüm değerlerine Sadığız, sadakatle bağlıyız ve bunların tartışmasına şiddetle karşıyız. Türkiye Cumhuriyeti, Atatürk Cumhuriyeti'nin temel ilkeleri bizim için kuruluş o reçetesi, bizim de rehberimiz. Onun dışında her şeyin tartışılabildiğini, her şeyin eleştirilebileceğini, her şeyin hatta mizahının yapılabileceğinden yola çıkarak biz de burada içerik üretmeye çalışıyoruz. Bu arada daha sonra şöyle bir yol izlendi. Hani bugüne gelişimizde ben kafanızı ağrıtmadan hatırlatmak da isterim. Kendi içimde dökmek isterim. Daha sonra Flash TV'de 99'da kovulduk biz. 1999 yılına kadar yayın yaptık. Orada Sabah Kahvesi programı muhalif kimlikte eğlenceli mizah haber programı yapıyorduk ki dünyada, altını özenle çiziyorum, Türkiye'de değil, ilk biz başlatmıştık. Yani içinde tiyatronun, müziğin, gülmecenin olduğu ve gazete haberleriyle gündemin yoğrulduğu ilk özgün programdır Türk televizyon tarihinde. Daha sonra örnekleri çıktı tabii ki. 99 yılında biz oradan kovulduk. Orada çok hatıra biriktirdik biz. Ve bugünkü muhteremlere, bizi yöneten çok değerli saygıdeğer büyüklerimize örnek olur mu, olmaz mı bilmiyorum ama hatıraları şöyle bir gözden geçirmek için hızlı anlatmaya çalışıyorum. Mütevazı Flash TV stüdyosunda tavanı basık bizim bir küçük dekorumuz vardı. Derme çatma dekor, tırnak içinde. Seki diye tabir ettiğimiz hani Anadolu'da küçük tabureler vardı. Konuklar gelir, onun üstüne otururlardı. O konuklar kimler oldu? Rahmetli Alparslan Türkeş geldi. Ve biz Alparslan Türkeş'i bilirsiniz yani. Politikasını, sert duruşunu. O sekiye geldi oturdu. Anadolu kahvesinin o dekoru içindeki sekiye oturdu. Biz de kendisine hiç beklenmedik soruları sorduğumuzda o Davudi sesiyle çok sempatik, çok içten cevaplar verdi. Yani yapılan mizaha gülümsedi. Devamında Flash TV bir baskına uğradı o zamanki iktidar döneminde. Yani 96-97'den falan bahsediyorum yanılmıyorsam. Flash TV binası basıldı. Biz içerideydik. O zaman için muhalefette olan rahmetli Bülent Ecevit, büyük devlet adamı, eşi Rahşan Ecevit'le sıradan bir Renault arabayla, ne koruma ordusu değil, yanında bir tane koruması ve sıradan bir Renault arabayla stüdyonun içine girdi kalabalığı yararak. Daha sonra hiç unutmuyorum, bizim programa konuk olacak. Biz dedik ki efendim makyöz arkadaşımız makyajınızı yapabilir mi? Rahmetli Bülent Ecevit şöyle dedi. Gerek yok çocuklar, gerek yok. Rahşan yapar. Rahşan gel dedi ve rahmetli Rahşan Ecevit çantasından bir takım pudralar çıkarttı. O koskoca devlet adamının, Kıbrıs Fatih'inin, başbakanın makyajını yaptı. Bunlara bu gözler tanık oldu. Ve o başbakan o zaman tabii muhalefetteydi. Bülent Ecevit o sekilerin üstüne oturarak bizim mizahla, Nasrettin Hoca'nın torunları misali eğlenceli, mizah, ironi ve eleştiri barındıran sorularımıza hiç yüksünmeden samimiyetle cevaplar verdiler. Keza Mesut Yılmaz geldi yine bir akşam programımıza ki o zaman iktidardaydı. Yani rahmetli Özal'ın ölümünden sonra geldiği dönem ve Mesut Yılmaz'ın, Allah rahmet eylesin, çok güçlü olduğu bir dönemde hep böyle bir eleştiri gırgır konusuydu tırnak içinde Mesut Yılmaz'ın konuşması. Bugünkü Türkiye'de Bunlar filan dura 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 konuşuyordu. Biz de kendisine dedik yine. Sayın Yılmaz, niye siz böyle yavaş yavaş dura dura konuşuyorsunuz? O da davullu sesiyle cevap verdi. Niye? Acelemiz mi var? Sonra küçük bir, hani bugün televizyonlarda sürekli gördüğümüz her an her dakika 100 tane televizyon kanalı orada burada hep karşımıza çıkan muhteremlere acaba muhtemelen bir küçük örnek olur mu diye mütevazılığını anlatmak istiyorum Mesut Yılmaz'ın. Mesut Yılmaz'a dedik ki efendim siz artık çok her gece sizi haberlerde görüyoruz. İşte şunu yapıyorsunuz, şöylesiniz. Ben dedi bundan çok aslında dedi küçük bir ders çıkarttım. Bodrum'da yaşadığım bir örnekle dedi. Acaba biz çok mu ekranda insanların sürekli bıktırırcasına önlerine çıkıyoruz dedim. Nasıl dedik ve şöyle, bence çoğu kimsenin bilmediği bir şey anlatmak istiyorum. Yani ben başka yerde duymadım. Çünkü arkadaşım da bana yayından önce anlattığı bir hikayesi, kendi anısı. O zaman da çocukları küçük. Hatta bir tane evladı yine rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin Mesut Yılmaz'ın. O evlatlarıyla Berna Hanım, eşi hanımefendiyle Bodrum'da sokaklarda bir yaz tatilinde geziyorlar. Böyle kendilerinden. Oradan ileriden 3 yaşında bir kız çocuğu ailesinin içinden kopup geliyor ve bağırarak anne, baba, bak haberler, haberler diye Mesut Yılmaz'ı gösteriyor. Yani bunu rahmetli Yılmaz şöyle anlattı. Ya dedi biz dedi o kadar mı ya, çok mu acaba çıkıyoruz televizyona da herkesin bıktırdık mı acaba diyecek kadar mütevazı insanlardı. Uzatmıyorum, 99 yılı geldi, iktidar değişti. Yani hatırlayacaksınız 99 seçimleri Nisan'dı galiba. Cumhuriyet Halk Partisi barajı aşamadığı bir yıl filan. İktidar değişti özetle. Yanılmıyorsam Anayol hükümeti kuruldu, koalisyon yani Mesut Yılmaz rahmetli Ecevit'le beraber. Ondan sonra televizyon yönetimi, Flash TV'nin yönetimi bizi cart diye 10 gün sonra kovdular. 10 gün sonra kovdular. Biz tabii ekmeğimizi de oradan kazandığımız için tiyatro yapıyoruz ama tiyatrodan çok büyük bir gelirimiz yok. Bir de çok alışmıştık halkımızla dertleşmeye, bir muhalif program yapmaya ve de o zamanki reyting ölçümleri çok farklıydı. Daha güçlü bir televizyon kanalı olmayan Flash TV'yi popüler yapmıştık. En çok izlenen programdı bizim programımız. Bunları şunun için anlatıyorum. Hiç çizgimizi bugün de bozmadık. Aynı çizgide devam ediyoruz. Çünkü sanatın ruhu muhalif olmaktır. Sanat muhalefet etmektir. Sanat iktidara tapınmak değildir. O zaman sanat olmaktan çıkar. İçinde bir devrim barındırır. Devrim derken yenilikten bahsediyorum. Çağdaşlıktan bahsediyorum. Sanatın her türü için söylüyorum bunu. Sonra biz tabii sokakta kaldık, atıldık. Bir gün o zamanlar cep telefonu yok. Benim evimin normal telefonu çaldı. Cumhurbaşkanlığı sekreterliğinden sizi arıyorlar deyince bir ürperdim. O zaman da 9. Cumhurbaşkanımız rahmetli Süleyman Demirel var. Ve biz de her fırsatta yakaladığımız habere göre durumda Sayın Demirel'i de böyle tatlı tatlı ironiyle televizyon ekranlarından her sabah eleştiriyoruz. Dedik ne oldu acaba? Öyle deniyordu ki bilir bazı benden büyük olanlar yaşadı ya da ben gibi olanlar hatırlarlar. Sayın Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel'e ki Allah'tan rahmet diliyorum bir kez daha. Şükran borcumuz var kendisine. Burada belki ayrıntısını anlatamayabilirim ama şükran borcumuz var Sayın Demirel'e. Siyasetini hiç tartışma dışı bırakarak söylüyorum. Yaptıkları da bizi çok ilgilendirmiyor. Dedi ki beyefendi sizi köşke bekliyor, görüşmek istiyor. Biz derken arkadaşım da beni beraberce. Tabii şaşırdık.
Neyse biz giyindik, gittik. O köşk dediğimiz, yani bildiğimiz atamızın köşkü, o mütevazı köşk, Cumhurbaşkanlarımızın bütün hep ikamet ettiği köşkte bizi ofisinde, çalışma ofisinde ağırladı. Özetle anlatıyorum. Bizi her sabah izlermiş gülümseyerek. Kendisini eleştirmemiz dahi. Kovulduğumuzu öğrenmiş, sebebini sormak ve nasıl yardımcı olabileceğini dile getirmek için bizi çağırıyor huzuruna. Cumhurbaşkanından bahsediyorum. Onca devlet işi içinde ve şöyle dedi. Söyleyin bakayım çocuklar. Ne oldu, niye kovdular sizi diye anlattık. Sonra tabii bu kısmı off the record olabilir, önemli değil. Yardımcı olmak için birine telefonu kaldırdı. Şu şekilde. Alo, bak çocuklar vatanperver çocuklar. Bunlara destek çık bakalım dedi. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Mizah çok güçlü bir silah. Fakat mizahtan anlamak, mizah yapmak da başka bir maharet istiyor. Bence benim tanıdığım, yakından tanıdığım rahmetli Mesut Yılmaz ki çok sert, böyle asık suratlı falan bilinirdi. Çok espritüeldi ben. Espritüeldi. Ve bilhassa Süleyman Demirel müthiş mizah ustaları. Yani gülmeceyi çok iyi anlayan ve de bütün şu da var, devlet adamlarının kimliklerine sahipler. Çok kendilerine özgüvenleri yüksek, müthiş kültürlüler, eğitimliler, yabancı dil biliyorlar. Bahadır'dan, Cem'den, Merve'den niye çekinsinler onların eleştirilerinden? Ve biz de daha sonra yine o kanal bu kanal gezdik. art kanalında bulunduk. art kanalı kapandı işte malum. Daha sonra baktık radyodan atıldık. trt Ankara Radyosu'nda atıldık derken yani bu değerli iktidarımızın hani bugün FETÖ, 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 FETÖ diye anlattıkları o yapıda bazı FETÖ'cü yapılar gelince ilk önce bizi kapıya koydular yıllar önce. 2011 yılıydı sanırım. Daha sonra o yıllarda da değerli arkadaşlarımla bugün şu anda da hatta kameranın yanında duruyor çoğu. Onlarla beraber ilk önce Müjdat Gezen Sanat Merkezi olarak bir yolculuğa başladık. Ankara Panora Alışveriş Merkezi'nde. Daha sonra 5-6 yıldır da aktör stüdyo olarak biz orada yine bildiğimiz doğru yolda ilerliyoruz. Yani biz her zaman vardık ve var olmaya çalıştık. İnançlarımızla, yaptıklarımızla, ürettiklerimizle. Bir tiyatro oyuncusu mühendis gibi değildir. Yani mühendis diplomasını alır astığı gün isterse hiç bir inşaatta bir işi olmasın, o artık mesleği mühendisliktir. Ama sahneye çıkmadığınız sürece, tiyatroda sahnede alın teri dökmediğiniz sürece size tiyatrocu denmez. Öyle bir iş yok. Dolayısıyla biz de yine sahnemizde, aktör stüdyoda yaklaşık 12 yıldır ki inşallah bu pandeminin de bu ıstıraplı günleri geçecek ve tekrar çok yakın zamanda perde açmak umudundayız. Orada şimdi hatırlamaya çalışırsam Orhan Kemaller, Aziz Nesinler oynadık. Müfettişler Müfettişi, naçizane benim kaleme aldığım birçok oyun, Hans Fallada'dan oyunlaştırdığımız Hitler ya da Özgürlük, bazıları Hitler sever. Onlarca oyun var. Hiçbirini şu anda hemen sayamam ezbere. Kahraman Bakkal, Perhan abinin, Perhan Şansoy'un, değerli ustamızın çok büyük emekle çok önemli oyunlar oynandı. Oradan ödüller alındı. Hatta ben de tiyatroda olduğum için bir tanesi en iyi erkek oyuncu ödülü olmak üzere birçok ödülü aldık. Ama sadece ben aldım demiyorum. Aktör Stüdyo'ya bunca yıl Şu anda yollarımız her nedenle olursa olsun, her çeşit sebeple olursa olsun ayrılmış olan, kendi yolunu çizmiş olan başka arkadaşlarımız var. Hepsinin yolu aydınlık ve açık olsun. Herkesin çok büyük emeği vardır Aktör Stüdyo'ya. Hepsini de şükranla yad ediyorum. Arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Dolayısıyla muhalif kimlikle halk tiyatrosu geleneğiyle, halk tiyatrosu geleneği deyince bunu tabii çok iyi bilirsiniz. Ukalalık yapmak istemem sizlere. Biliyorsunuz Osmanlı'dan gelen bir halk tiyatrosu geleneği, o isim onun içindir. Yani saraya, güce karşı, onun sanat anlayışına, gücüne karşı muhalefet edecek sanat toplumcu, halkçı sanat anlayışını barındırır. Halk tiyatrosu dediğimiz bu tırnak içinde. Ki benim de mezuniyetim, aldığım esas çok eğitimimiz var tabii, hepsini yadsıyamam ama gerçek tiyatro eğitiminde ben halk tiyatrosunda Erkan Yücel'den aldım. Devrimci, yurtsever, halkçı, vatanına, memleketine, cumhuriyet ilkelerine bağlı, Atatürkçü, sonuna kadar Atatürkçü bir sanatçıdan ve onun ekolünden yetiştim. Dolayısıyla şimdi de geldik Bar'hadır stüdyolarına, Bahadır Tokmak kanalında yine aynı noktadayız, aynı durumda devam ediyoruz. Efendim inşallah beni sonuna kadar dinlemişsinizdir sabırla. Dinlediyseniz sizden bir ricam var. Lütfen bizi yalnız bırakmayın. Şu kanalımıza abone olunuz. Biliyorsunuz herhangi bir ücreti yok. Hatta ben de yeni öğrendim bunu. Zili mi açıyorlar, ne yapıyorlar?
Hı hı.
Çağrıyı da açıyorlar ve lütfen tavsiye ediniz.
Bildirimler.
Birbirimize çok ihtiyacımız var bugünlerde. Önümüzdeki günlerde de birbirimize çok daha ihtiyacımız olacak. Sevgiyle kalın efendim. Dostça kalın, hoşça kalın.
Kestik.